Biri dışarıda. Taşta düşürdü, piricisini attım onu. 3 tane oldu.
Var.
İtfaiye indim ama inşallah yoktur yine.
Yok kimse yok.
Scavenger bile gelmediler. Alın da hemen hızlıca. Lan alamadım.
Adam indi mi buraya hiç? Ben hiç bilmiyorum.
Hiç inmedi.
Hiç duymadık.
Her şey inse helikopteri alırdı herhalde.
Bir yerde oturup beklemiyorsa adam yok.
İki tane Legendary Box yan yanaydı. Aynen. Değil mi?
Akın nereye gitti dedim Akın.
Akın bilmiyorum ki, işim var kanka dedi gitti. Ne güzel salça oluyordu bana.
Paramız var bu arada.
Tek mi sandınız lan?
Çok görüştüm ama.
Korktum lan loadout sesine ya. UAV açmayı.
Burada seçi dolu bu
Ha, belki.
Hala adam var karakolda.
arada. Self çekip bırakacağım parayı.
Şimdi UAV var benim.
Yeşile geçecekler. Aha geliyorlar.
Uçuyor la, uçuyor, daldı.
Hayır hayır, karakol tarafından yeşile doğru bir yöneldiler.
Ay onu vursam ne tatlı olurdu.
Selfie al, at parayı. Parayı at, parayı at, parayı.
Attım.
Karakolun üstü var ta.
Tamam.
Çıkıyorum. Bir kişi daha vardı orada. Stopping de sıkıyormuş sana. Ölecektin. İçeri girmiş.
Alt odada pusula.
Hiçbir şekilde göstermiyorlar.
Burası öldü.
Bunlar da öldü.
Ne oluyor lan? Biri sana gene.
Çıkabilirsin şu anda. Bana geliyorlar çünkü.
Bir daha.
Biri öldü. Bindiler ya.
Bindiler arabaya. Oh, kırdım.
Bir de kırdım.
Eti neydi biri?
Biri paraşütle şeye düşüyor.
Abi ne kadar dıştan gidiyorlar bak bak. O kadar dıştan alıyor ki herif korkudan.
Ya loadout düştü yere tüküreyim ben ya.
Ha biri öldü lan.
Aha asist geldi.
Vurdular herifleri.
Onu. Bana da asist geldi.
Araba araba ta arkan araba.
Squad var burada. Hangi araba abi?
Burada adam.
Ben orada değilim ki abi.
Sağına soluna dikkat et. Karakoldan adam aldılar.
Ta Ghost'una geleceksin mi? O yüzden bekliyorum da ben hani geleceksiniz diye.
Yok ben gelmeyeceğim.
Ben şimdi aramızda biraz mesafe var. Ne şu sos binalarında da adamlar vardı ya. İnşallah akıllarına gelip de bakmazlar. Arabaya bindi. Sos binasının ortasında. Görüyorsunuz herhalde.
Sağımda 3 kişi var bu arada. Nereye gidiyorsunuz bilmiyorum ama.
Sana doğru koşuyoruz biz. Buradalar. Bana çok yakınlar.
Biri ileride. Tamam. Yere yatmış.
Biliyordum bir yere yattığını da.
Adam yere yatmış abi. Amax da sıkıyordu sana.
Nereye yattığını anlamaya çalışıyordum.
Burada munition box var. Üstümde armor box var.
Hayret edersin ya.
Munition var bende, boş ver. Ya stun'ız falan eksikse aç.
Arabaya bindi gitmiş araba.
Birisi daha
Armor yok.
Stopping power'ı var.
Az daha ben de bayılıyordum, gördün mü? Karbon yedik.
Bitireyim mi Taha?
Ve alıyorum seni.
Oğlum sorun abi nasıl bir şey ya?
Manyak ya bunlar.
Abi karbon yedik ya. Aynı anda düşüyorduk lan Tunç abi.
Uy altımız da fena. Ay para atsanıza ben bir self. Aa self'im var. Gördünüz değil mi benzinliği?
Gördüm gördüm, gidiyorum. Piricisini aldım bir tane. Bunlar benzin içinde yalnız.
Ben de aldım.
Biri dışarıda.
Hmm.
Taşta düşürdü, piricisini attım onu. 3 tane oldu. Önündeler Can abi. Biri self basıyor.
Sağındaki öldü mü? Ölmedi mi? O yolun arkasında pustu o self'ten.
Wipe öldü öldü.
Ha, şimdi öldü.
Şey downladı daha doğrusu.
Bunlar göstermiyor. Pustular bence ya. Threat'leri artınca.
Türkler zaten.
Adamın can tatlı abi. <laughs> Piricisini
Ha.
Adamın canı tat.
atayım mı? Dış zipten çıkın. Atayım mı?
Yani ölürüz bence ya.
Çıkacaksınız mı? Dış zip ama.
Ya at hadi ben deneyeyim.
Attım. Go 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 go. Üstüne çık. İçeri girme, üste çık. Gidiyorum geliyorum peşinden.
Biz de gelelim temizse.
Geldim Can abi.
Ben de ipteyim. Mustafa Kemal.
Dikkat et RPG yeme. Lan desene bomba geldi diye.
Bombaya düştüm ya.
Bunun içine sattı.
Bekle.
Ha siz aşağıdasınız ya. Adamlar aşağıda merdivende çatışıyorsunuz zannettim.
Biri down abi.
Üstüme stun.
Naber Broman? I am oynuyorum.
Agem oynuyorum.
Öldüm galiba.
Oğlum siz neredesiniz ya?
Arabayı gördün değil mi?
Bir takım wipe değil yalnız, şu üstümde. Şurada bir yerde olması lazım. Gibi var mı? Veya heartbeat sensör.
Yok.
Üstte duydum sesi.
Precision heartbeat var bende.
Baksana ama. Yanlış mı duydum?
Buradan temiz.
3 vurdun ama ya.
Ama iki squad vardı.
Bu taraf temiz. Biz de mi çekeceğiz?
Biri bayıldı. Bir squad daha var. Wipe değil. Görüyorsunuz zaten. Dan yemedi.
Ne yaptı oğlum bu? Ben sen zannettim bu kadar yakında görünce bunu.
Abi adam yerde görmüyor.
Karşıda var, karşıda var.
Yere yattı lan herif hasar yiyince.
Çık çık oradan çık. Safety değil orası. Down.
Saykomer 3. ayını kutlamış. Kral aleykümselam. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Nice nice ayları dileriz inşallah. Lan? Nasıl lan? Sabit duran adamı vuramadım ya.
Cluster geliyor.
Solumda adam var. Ya da yanlış ses aldım. Evet varmış. Oh. Rushlıyor. Ha, sağdan başka biri vurdu hadi. Şerifi şuradan.
Kaldır, köprünün üstü de var. Köprünün üstü de var.
Gelmiş biri.
Geri çıksana. Sıkışacağız yoksa öyle.
Köprünün altı size ilk sıkan down.
Oha, mavi de var oğlum.
Evet evet. Köprünün üstü down. Bir tane daha.
Bende iki kişi var. Biri bir de bu içeride.
Mavi kırık bir tanesi.
İçeride.
Köprünün üstü var hala. O da bitti.
Sağ tarafa oynayabiliriz.
Sağımız var. Basacağın o selfie.
Basacağım basacağım basacağım.
Abi bu araba hasarlarını yemekten sıkıldım ama ya.
Karşı. Karşı.
Biliyorum. Da bize gelecekler.
Biri bence bizim tarafta.
Bana karşıdan sıktı.
3 squad var. Biri bizim tarafta olabilir.
Karşıdan sıktılar ya bana da.
Biliyor musun karşıdan sıktığını?
Ha, olabilir.
Ya da alttaki squad'la üstteki squad farklı olabilir.
Şurada.
Canlı abi.
Sonuncu da orada.
Daha nice videolar için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmeyerek veya yorum atarak görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.